Şimdiki bölümümüzde göz çevresiyle ilgili yeni geliştirilmiş olan bir dolgu hakkında değerli partnerim Özgür abimizden bilgi almak istiyoruz. Evet, bu Densimatrix dolgusu özellikle göz çevresi için nasıl bir dolgudur bu?
Teşekkür ederim Besteciğim. Evet, göz çevresinde kullanılan birçok ürün, birçok ajanla birlikte son yıllarda yaşantımıza katılan, klinik pratiğimize katılan önemli bir ürün Densimatrix teknolojisiyle uygulanan dolgu teknolojisi, ürünleri, malzemeleri, materyalleri. Evet, 2000'li yılların başında kullanım alanımıza, kullanım hayatımıza giren dermal dolgular birçok aşamadan geçti. Çok sert dolgular, çok yumuşak dolgular. İçeriğinde birbirine çok güçlü bağlarla bağlanılmış bir nevi erimek bilmeyen dolgular veya çok kısa süre içerisinde eriyip giden dolgular şeklinde bir arayış içerisinde teknoloji doğruyu bulmaya çalıştı.
Eriyip giden dolgular.
Bu noktalarda ilerleyen zamanlar, dönemler içerisinde her kat edilen noktada önemli bir tıbbi kural elde edildi. Şöyle ki sevgili izleyicilerimizin dolgu denilince hemen aklına gelen kavram gibi dudakta kullanılan dolgu ile yanakta kullanılan, göz altında kullanılan dolgu ile çenede kullanılan dolguların hepsi birbirinden farklı hale üretilmesi gerektiği anlaşıldı.
Farklı.
Hatta bu üretimler farklılaştığı gibi doku içerisine yerleştirildiği noktalar bile derinlik, yüze, yükseklik şeklinde farklılıklar gösterdi. İşte Densimatrix dolgu teknolojileri bu kat edilen yollardan sonra dünyaya gelen yeni bir bebek oldu.
Evet.
Bunu ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize özetlemek gerekirse saflaştırılmış hyaluronik asit olarak bildiğimiz insan dokusunda da var olan hemen hemen her gün üretimi ve üretildikten sonra yıkılması sağlanan bir madde var. Hyaluronik asit. İnsan vücudunda da var zaten. Ancak bu zaman içerisinde azalıyor ve o yüzden takviye ediyoruz. Densimatrix teknolojide kullanılan materyaller hemen hemen safa yakın düzeyde üretilmiş, tamamı eriyebilen özelliklere sahip. Dolguyu üreten madde olan hyaluronik asit zincirlerini birbirine bağlayan çapraz bağların belki de oranı 0,001, yani bilinen teknolojiler içerisindeki en düşük çapraz bağına sahip olan dolgular olarak hayatımıza eklendi. Bu ne işe yarıyor? İzleyicilerimizin birçoğunun bildiği dolgu yaptırdım, yüzümde bir tane bir pıt bir şey kaldı, bir topaklanma kaldı. Göz kenarımda, elmacık kemiğimin üzerinde, dudağımda bir minik bir şey kaldı diye söylenen konu aslında dolgu maddesini oluşturan hyaluronik asitin çapraz bağlarıdır.
Veya dudağımda.
Dolgu, yani hyaluronik asit erir, erimesi gerekir. Çayın içine atılan şeker gibidir. Ama çapraz bağın varlığı kalıcıdır. Ve o uzun süre kalır ve kişiyi çok rahatsız eder. İşte bu teknoloji, Densimatrix teknoloji bir nevi çapraz bağlarının hemen hemen en aza indirilmiş teknoloji ürünüdür. Birçok çeşidi vardır. Hepsine de ayrı ayrı isimlendirilmeler yapılır. Göz çevresi için kullanılan bir türevi vardır. Perioküler denilir. Dudak çevresinde ve çenede kullanılan bir türü vardır. Çok derin çizgilerde kullanılan bir türü vardır. Ve bunlar aslında hyaluronik asit dozajlarına göre şekillendirilir.
İçerisindeki hyaluronik asit bazına göre, evet.
Perioküler, global ve intens diye isimlendirilir ama hyaluronik asit özel olarak miktarla belirlenmiştir. 15 mg, 20 mg, 25 mg. Yani en sert etki yaratmak istediğimiz, çok kaldırma oluşmasını istediğimiz, örneğin elmacık kemiklerinde kullandığımız dolgular 25 mg'lık hyaluronik asitlerdir. Daha orta düzeyli burun kenarı çizgilerini gidermek istiyor isek 20 mg.
Daha düşük düzeyde.
Göz kenarı, evet senin soruna gelecek olursam göz kenarındaki iyileşmeyi sağlamak istediğimiz bir nokta var ise burada ödemlenmeyi istemediğimiz, çok şişmeyi istemediğimiz dolgular kullanırız. 15 mg'lık perioküler dolgular kullanırız. Evet, dolgu denildiği zaman aslında hemen akla gelen ilk kelime şişkinleştirme tedavileridir. Evet, bir dudağa dolgu yapıyorsunuz, kocaman bir dudak oluyor. Yanağa dolgu yapıyorsunuz, kocaman bir yanak oluyor. Ama özel bölgeler vardır ki, örneğin göz altları. Evet, çukuru gidermeyi isteriz. Gözaltı çukurunun giderilmesini isteriz. Ama bunun tamamen yok edilmemesini, tamamen balon gibi şişmesinden de endişe ederiz. Dolayısıyla burada çok kontrollü bir şişme, çok kontrollü bir hacimlenme etkisi istiyoruz. O yüzden klasik olarak kullanılmakta gelen hyaluronik asit dozajlarından azaltılmış bir versiyonu bu teknolojiyle birlikte hayatımıza gelmiş oldu. Çünkü dolgu uygulatan şu an ekranları başındaki izleyicilerimizin hepsinde evet duydum ben de bunu dediği bir kavram var. Göz altına dolgu yapıldı, aradan zaman geçti, 6 ay geçti, 1 yıl geçti. Göz altındaki dolgu gitti ama bir noktada sanki kaydı dolgu. Sanki o bölgede bir şişkinlik kaldı. Sanki o bölgede bir kalıntı kaldı. İşte o bahsettiğimiz çapraz bağlardır.
Peki bunlar alerjik midir? Yani bu ürünler herhangi bir alerji yapar mı?
Dolguların alerji testlerinin hepsi geçirilmiş ürünlerdir. Tıpkı laboratuvarlarda elde edilmiş, eczanelerde satılan antibiyotikler gibi.
Evet.
Alerji riski alerjen bünyelerde karşılaşılabilir. Ancak alerji deri testi duyarlılığı varsa alerji deri testleriyle giderilebilir.
Bir duyarlılığı varsa.
Ancak şunu özellikle altını çizmek isteriz ki hyaluronik asit doku dostu bir maddedir. Yani insanın dokusunda da var olan bir maddedir. Alerji oluşabilmesi için dokuya ters bir molekül olması gerekir. Hemen hemen karşılaşmıyoruz diyeceğimiz kadar da bir özellikte olan alerjenler içerir.
Ama dolguyu fazla kullandığınız takdirde dolgunun ödemlenmesi fazla olma ihtimali var ise, seçtiğiniz dolgu molekülü fazlaysa, fazla şişiyor ise göz altlarınız şişkin şişkin gezer ve evet alerji olmaz ama şişkin bir dolgu olarak, şişkin bir gözaltı olarak yola devam eder. İşte perioküler bölge, göz çevresi bölgesinde kullanılan Densimatrix teknolojileri safa yakın bir hyaluronik asit oranı vardır. Kaldırma gücü, yayılma gücü olan ancak dokuda şişkinliğe yol açmayan ayarlanmış bir dozajı vardır. Tabi burada bu teknolojiyi de kullanırken bir metodolojiyle birlikte uyguluyoruz. Yani bu metodoloji öyle bir özelliğe sahip ki gözün hangi bölgesinde, hangi derinliğe, ne miktarda kullanılması gerektiği bir nevi doktor reçetesi gibi belirlenir.
Ve ne kadar?
Hastanın profilinde cilt analiz cihazlarıyla belirlediğimiz o görsellerde üzerinde bir mühendis gibi çalışırız ve o noktaya gözaltı bölgesindeki özel kullanılan maddeyi yerleştiririz. Biz burada çok keyifle söylemek istediğim bir örnek var. Yaptığımız terzinin bir kıyafeti dikerken ki prova yapması gibi bir sanat icra ediyoruz.
Aynen öyle.
Ve iğne iplik kutusundaki yedek düğmeleri <laughs> yerleştirir gibi yerleştiriyoruz dolguları. Çünkü biliriz ki gömlek düğmesinin söküldüğü zaman bir gömlek düğmesi, evet biraz daha büyük bir düğme o yapıyı tamamen bozacaktır.
Küçücük bir değişik nokta olması bile bozar bütün dizaynı. Doğru. Tabii. Tabii. Tabii ki.
İşte kullanılan dolgu yüzün her noktasında puzzle gibi serpiştirilmiş yağ bloklarının, yağ parçacıklarının olduğu noktalara özellikleri belirlenmiş, teknolojileriyle molekül büyüklükleri ayarlanmış dolgu materyalleri yerleştirilir. Doğru yere doğru dolgu konulursa mükemmel bir görüntü ortaya çıkar, yaşsız insanlar ortaya çıkar. Ama burada doğru ürün seçilmediği takdirde kocaman şişkinleşmiş bir yüz ve kocaman kişiyi rahatsız eden şişkin göz altları, şişkin yanaklar, şişkin dudaklarla karşımıza çıkar.
Yanlış uygulamalar.
Densimatrix teknolojisi son yıllarda benim gördüğüm zaman heyecan duyduğum, göz çevresinde gözaltı dolgusu için kullanmaktan keyif duyduğum, birçok meslektaşımızın da keyif duyacağını düşündüğüm özel bir dolgu molekülü. Uzunca bir zaman biz bunu konuşacakmışız gibi de geliyor bana sevgili Beste.
Peki Özgür abi, bu dolguların diğer dolgulardan ekonomik olarak çok büyük farkları var mı? Yani çok maliyetli bir uygulama mıdır bu?
Evet, zaten bence sürpriz olan şeyler de burada. Teknoloji ilerledikçe daha güzel performans veren yeni formül karşımıza çıkıyor ve bizlerin de düşlediği kadarıyla ya bu performansı, bu güzel sonucu çok pahalıya mal ederiz herhalde dediğimiz kadar var ama biz bunu gerçekten normalden daha uyguna mal ediyoruz ve daha uygun şekilde hastalarımıza bu hizmeti sunuyoruz. Her yeni gelen teknoloji, her yeni gelen teknik ekonomik olarak ve ürün kalitesi Kimyasal özelliği olarak da öncekilerin hepsini unutturacak kadar güzeli geliyor efendim.
Evet Özgür abi, çok güzel aydınlattın bizleri. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Çok yaşa, tüm hızıyla devam ediyor.